Merhaba arkadaşlar, dizi fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için yeni dizi Benim Adım Benim Bu Benim Masalım dizisinden yepyeni setten görüntülerle geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekibin keyfi gayet yerinde. Cemal Can Canseven'in bu paylaşımlarını herkes çok beğenecek umarım. Liseli ruhum devre devre yürüyor diye bir paylaşım yapmış arkadaşımız. Evet arkadaşlar, Cemal Can Canseven'e yeni dizide başarılar diliyoruz. Başrol oyuncuları Aleyna Tilki ve Cemal Can Canseven olan projede yer aldığı için memnunuz. Bakalım dizimiz nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Daha büyük haberler bilmek istiyorsanız dizi fragmanları kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.